Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Kral Semati. Ee, arkadaşlar ben lafı çok uzandırmak istemiyorum. Ee, arkam, arkamdan da gördüğünüz gibi bir tane şehir kurduk ve bu şehir, yani şehir kuruyoruz. Ee, buraya gelmek isteyenler e, gelebilir. Yorumlardan bana e, adını yazsın. Ben oradan sizi ekleyeyim. Zaten ben kendi adımı da vereceğim. Ee, biz bu şehri kuruyoruz ve büyüt büyüt yani amacımız daha büyük yapmak. Biz de yardım istiyoruz. Yani bu büyük şehri sadece üç kişi yapamayız. Şu anlık üç kişiyiz ve gelmek isteyenler de yorumlardan adını yazsa iyi olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Arkadaşlar sakın şöyle düşünmeyin. Ee, ben sizi dolandırmayacağım. Sadece Snapchat'te bir grubumuz var. Minecraft grubu diye. Oraya sizi ekleyeceğiz ve şehri büyüteceğiz. Ya da sizi arayabiliriz ya da konuşarak da oynayabiliriz. Biz genellikle konuşarak oynuyoruz ama müsait değilseniz konuş konuşmayız. Ve şu anda yanımda gördüğünüz Kapestos arkadaşım, benim okul arkadaşım ve mod onda, yani onun girmesi lazım. Ee, bu kadar açıklama yeter diye düşünüyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.